Selamünaleyküm. Herkese bol şanslar şimdi arkadaşlar. Kanalda tekrar tahmin vermeye başladım. Umarım izleyenlere faydalı olur. Bursa için birinci altılı ganyan tahmini vereceğim. İnşallah başarılı oluruz. Biraz emek verdik, çalıştık. Bakalım ne kadar başarılı olacağız Bursa'da. Yarın ilk altının ilk ayağı meydanına başlıyor. Burada ben İstanbul'dan gelen iki atı size önereceğim. Biri Babayani, diğeri Gölge Kız. İkisi de kumu beklediğim atlardı. Aynı gruba düşüyorlar. Kaba kumu beklediğim at. Babayani'nin orijinine bakarsanız baba Bilgin, anne Eldem Don Juan. Don Juan Eldem'in soyuna şöyle bir girin bakın arkadaşlar. Kumu ne kadar bu atın iyi yapacağını görürsünüz. Babayani ilk sıradan kuponlarda olsun. İkinci sırada yine efsane bir kum orijini Şahbazlı gibi bir atın tam kardeşi. İstanbul'da başladılar. Sentetik de pek işlemedi. Kabakum'da çok güzel galopları var atın halbuki. Şimdi buraya geliyor. Gölge Kız aman aman diyorum. 3-4 ilk ayak için benim yeterli gördüğüm iki isim. Rakip arayanlara bu yarın yüksek AGF çıkacak Ulu Derya, 5 Keskin Gül, 6 Mis Duru, bu iki iyi orijinli at tepki verebilirler. Ya Keskin Gül'ü biraz geride tutabilirsiniz. Çünkü 115 gün arası var. Araplarda ara olunca biraz sıkıntı oluyor. Mesafede 1200, yani aradan çok fazla etkilenmiyordu. 1200'de çok etkilenmiyorlar ama 1400 olduğu zaman ara sıkıntı olmaya başlıyor 1400 ve üstü. Keskin Gül'ü biraz geriye alabilirsiniz bu aradan dolayı. Mister'ı yani bu orijinin biraz hakkını verebilir. Özellikle çimde vermesi lazım ama yani orijin çok iyi. Mister'ı kuponlarda olsun. 8 numara Seda Nur'un bu at da iyi bir orijini var bu atın. Çok iyi değil ama ya orta kalem bir at olur bu Seda Nur'um ama bir sıkıntı yaşamış bu idmanlarda, bir ay idmanı yok. Bir kemik çıkarmış olabilir, ufak bir sıkıntısı olabilir. Bir tane idmanla geliyor bu yarışa. Grup uygun. Öbür atların koşmayacağı tutar, çıkar gelir. Kuponlarda olsun. Benim görebildiğim atlar bunlar. 2 numarayı ben yazmayacağım. 2 numara üzerindekinin hatırına yazıyorsanız siz bilirsiniz. Son sıradan söylemiş olayım. Ama benim ilk iki atım 3-4. 3-4 ile başlayabilirsiniz küçük kuponlar. Biraz orta ve büyük kupon yapanlar 1, 6 ve 8'i yazabilirler. Daha sonra 5 ve 2 demiş olalım. Geçelim ikinci ayağa. Arkadaşlar burada Alternatif bankomuz var. 4 numaralı Basket. Bu at çok seri bir at. Jilet gibi bir at. Yani çok iyi çıkıyor. Hemen kafaya alıyor. Uzun Mehmet'ten seri. Uzun Mehmet çok fazla Mertcan Çelik zorlamazsa Basket'i biraz böyle viraja kadar idareli giderse virajdan sonra bu at durmaz. Durmayabilir. Arka tarafa da direnir. Ben Basket'ten çok iyi bir yarış bekliyorum. Alternatif bank olarak öneriyorum. Burada banko tercihi kullanmak istemeyenler 2 numara Kadoğlu başta olmak üzere 3 Uzun Mehmet, 1 Çerdiğin. Son olarak da size 332 günlük bir arasına rağmen harika idman programıyla yarış hazırlanan, bir iki yarış pas geçilip buraya tercihlenen 8 numara Gece Kralı. Muhteşem bir orijini var. Çok güzel bir ekürisi var. Bu adamlar yabancı, nereli bilmiyorum. Arap kökenli ama çok iyi at bakıyorlar. Ben hayran kaldım. Öbür atlarına da şimdi ileride bir at var. Daha var herhalde, onu söyleyeceğim. Bu adamlar iyi at bakıyorlar. Kim ne derse desin. Bu at bu araya rağmen iyi yarış yapar arkadaşlar, söyleyeyim. Geniş kuponlarda olsun. Benim alternatif bankom 4, rakibimiz 2, 1 ve 3. Daha sonra 8. Burada mikser hakkında size şöyle söyleyeyim. Bu at belli. Galop yapmıyor. Bu atın sıkıntısı var. Tendon olabilir. Bir sıkıntısı var bu atın. Bu at bir iyi koşacak, bir kötü koşacak. İşte seri yapamaz böyle atlar. O günkü ağrısına, sızısına göre koşar. Çok geniş oynayanlar son koşusunu kazandı yazabilir ama ben yazmayacağım. Çünkü belli sıkıntısı var. Galop yapmıyor. Mikseri yazmak isteyen yazabilir. Ben de yarın olmayacak. Kılıç Faro bu orijin arkadaşlar çim koşmadı, hayret. Yani bu orijin çok güzel bir çim orijini ama koşmadı. Kum koşuyor. Uzun 1900 ve üstü kum yarışlarda. Handikap 15, 16, 14, işte ne bileyim şartlı 3, şartlı 4. Böyle yarışlarda bu at iyi koşuyor. İyi koşmaya da devam edecektir o gruplarda ama mesafe kısa gelir Kılıç Faro'ya. Onlar hakkında size bilgi vermiş olayım. Bu ayağı da böyle geçelim. Üçüncü ayak arkadaşlar, burada favorimiz 2 numara Dağın Ateşi. Çok iyi koşmasını bekliyorum. İlk atımız <clears throat> Ekürülerden Balmel Dağı'nın yarışı süratlendireceği koşuda. Çok fazla geride de beklemeyecektir. Viraj dönüldükten sonra yavaş yavaş yürüyüp kilosuna rağmen benim kazanmasını beklediğim at 2 numaralı Dağın Ateşi. Tam mesafesinde koşuyor. Üzerindeki apranti iyi bir apranti. Burayı Dağın Ateşi bitirebilir. Rakiplerine gelince ben Tabii ki Kayaların Fatihi inanılmaz güzel kazandı son yarışını. Kısa geçecekler. 5-2 geçsinler. Hiç arkaslarına bakmadan devam etsinler. 5-2 bura için çok çok yeterli. İkili de oynanabilir. Sıralı veya kombine 5-2 önermiş olayım. İki attan sonra bir çizgi çekelim. Burada bomba arıyorum ben. Altılıda çok fazla büyük ikramiye bekliyorum diyenler Beyhan Efe öneririm. Son yarışı güzeldi. En sonunda Bilgin'in oğlu olduğunu hatırlayıp bir kum yarışı kazandı uzunda. Yine devam eder formu. İyi koşacaktır. Beyhan Efe 3. sıradan önermiş olayım. 4. sıradan ummadığınız bir isim 8 numaralı Fırat'ın Öfkesi. Yaşına rağmen hafif güzel galoplar. Yani çok da güzel değil de orta kalem galopları var. Mesafeyi sever. Üzerinde bombacı var. Ne yapacağı belli olmaz. Bir tutturur sprintini. Bakmışsınız dış kulvardan Fırat'ın Öfkesi kafasını uzatmış. Yapabilir. Yani 9 yaşında ama yapabilir bunu. Diğer şanslı isim Sarrafşah. Bu at Kocaeli atı. Yani Kocaeli'de buranın iki katı daha iyi koşuyor ama tam mesafesinde koşuyor. 1900 tam 1900 mesafesi ama 1900'den uzayan mesafeleri de koşuyor. Öndeki Balmelda ve Ulubey, Ulubey'in hemen arkasında dönüp virajı bunları sıyırıp bitirmeye çalışacak. Yarış stili bu olacak. Yapabilir mi göreceğiz. Zayıf da olsa bir şansı var. Daha sonra Tiranlı diyeceğim. Tiranlı'yı bu kadar geri dönermemin sebebi bu atın yarış karakteri. Kazanamıyor. Yedili plase ayağına denk geliyorsa bu koşu bilmiyorum. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelmiyor. Yedili plase oynayanlar Tiranlı'yı tek atsınlar mesela koştuğu yarışlarda. Yedili plasede ikincilik bu atın şeyi. İki hep geliyor. İkinci, üçüncü, ikinci, üçüncü. Kazanma özürlü yani bir sıkıntısı var. O yüzden ben çok geride öneriyorum. Mustafa Çiçek'e rağmen, Bursa'ya rağmen Tiranlı bende geride. Çünkü kazanamıyor. Yarın çıkar gelir. Zar zor. Yani şimdiye kadar bir yarış kazanmış. 25-27 kere yarış koşup bir kere kazanmış. Hep ikinci, üçüncü, ikinci, üçüncü. Saç baş yoldurdu bize. Ben de çok geride. Belki kuponuma bile koymayacağım yarın. Ulubey yine biraz mesafe uzun. Ali Yıldız var üzerinde ama yazmak isteyen yazsın. Ben yazmayacağım. Biraz mesafe uzun. Ama bu çocuk da işte hep hazır atlar gidiyor. Hep kazanmaya yakın atlar gidiyor. Yarın Balmelda'yı sıyırıp arka tarafa bir direnebilir. Yapabilir. Çok geniş kapatmaya oynayanlar yazsın. Ben yazmayacağım. Ben büyük ihtimalle burayı kendi kuponumda 2-5 geçeceğim.
Gerisini hani çok geniş kurgulara önerdim. Geldik diğer meydana. Arkadaşlar burada da Kayaların atı Irmak Soyu herhalde AGF çıkar. Büyük ihtimalle Irmak Soyu AGF çıkar. Ama ben burada 9 numara Pelitli'nin yarışı kazanmasını bekliyorum. Keşke Kocakaya binmeseydi. Yani kim binerse binsin bu at çok iyi koşacak yarın. Tam bir kum orijini var. Sonalp, annesi Demiryel'in soyuna bir gidin bakın kimler var. Pelitli'ni kuma beklediğimiz bir at. Son sentetikte de bu kazanan at vardı son yarışında. Bu atın da bir 100 günlük arası vardı Pelitli'nin. Biz o araya rağmen kazanır da tutuyorduk ama olmadı. Javaronak kazanmıştı. Olmadı, o gün olmadı ama şimdi Kabakum'da çok farklı koşacaktır. Burada 9'u tek atabilirsiniz. Hiç arkanıza bakmadan 9 burayı bence yarın vuracak. Çok rahat kazanacak. İlk rakibi 8 numara yine bir çok güzel bir kum orijini olan Pamucak. Yine Kabakum'a çıkıyor. İdmanları falan güzel. 9-8 ikili deneyebilirsiniz. İlk rakibimiz 8 numara. Daha sonra at yok arkadaşlar burada. Yani saçma sapan atlar toplanmış. Biri deneyebilirsiniz. Bu çimde bu orijinle çıkamayan at gelip kumda mı çıkacak bilmiyorum da. Çok geniş kurgulara 1 yazabilirsiniz. Başka da at yok burada. Ya at yazmak isteyenler kendi ceplerinden tuttuğu atları yazabilirler. Bu Ceyda kızı diğerlerinden biraz daha önde. Belki o yazılır. Ama ben 9'u tek atarım büyük ihtimalle. Rakibimiz de 8 diye görünüyor. Geldik tabela ayağına birinci altılı için. Arkadaşlar burada bir tane at var. Benim önereceğim 6 numaralı Northern Lakes diye mi okunuyor? Lakes. Bu at buradaki atlardan farklı. Bu at atıyorum kısa vade grup atı ise öbürleri handikap atı. Size öyle söyleyeyim. Çok farklı bir at. Orijini itibariyle eşkalini de ben kazandığı yarışta beğendim. Yarın da güzel idmanlarla geliyor. Çıkacağı kumda burayı, yani bunlarla alakası yok bu atın arkadaşlar. Burayı çok rahat kazanması lazım. Babası bir kere Orb Kentucky Derby galibi, Grup 1. Çamurda Kentucky Derby kazandı 2000 2013'te. 2013 müydü? Ondan sonra Florida Grup 1 Florida derbisini kazandı. Atı biraz araştırdım. Güzel yavruları da var. Sprint atıyor. Çok güzel bir at. Orb babası güzel. Annesi bir Dynaformer. Büyük ihtimalle yani bunu Kurttepe Arası ithal etmiş anne karnında Gazi için. Tayda dişi doğmuş. Dişi de olsa orijin itibariyle uzun mesafe uzadıkça çok iyi koşacak bir at bu at. Yarın kumu da çok, yani kumda ve mesafede bu at çok iyi koşar. Anne hattından çimi de yapar Dynaformer'dan ama bu grupla alakası yok bu atın. Benim size banko önereceğim at Northern Lakers. Burada tabi rakipleri var. İlk rakibi 4 numara Free Spirit. Halis'in Maiden'dan çıkardığı bir at. Zaten 6 Maiden'dan çıkarken bu at ikinci olmuştu. Kafa burunu geçmişti bu atı sprintle. Yarın da ben çok rahat kazanacağını düşünüyorum altının. İlk rakibimiz 4. Daha sonra 5 numara Kinesis diğer rakibimiz. 3 Bold Line Girl son yarışı fena değildi. Onu yazabilirsiniz. 2'yi biraz geride tutuyorum. Yarın büyük ihtimalle AGF 2 çıkar. Ama arkadaşlar bu at start iyi olamıyor. Geç çıkıyor. 2 boy kalıyor. 3 boy, 5 boy. Yani ne kadar kalacağını sahibi de bilmiyor. Kendi de bilmiyor. Ya, rokluk böyle başlar. Bir boy kalır, 2 boy kalır, 5 boy kalır. En son 5 boy kaldı. Ondan sonra bir kalır. Hiç çıkmaz. Ondan sonra başınıza bela. Rokluk böyle başlar. İşte o yüzden Lalabanay bende biraz geride. Çok at yazacaklara yani 2 yaşlı bunlar İngiliz. Bura kapatmaya kadar gider at yazdıkça yazarsınız. 6 benim bankom. Kendi kuponumda tek atacağım. İlk rakip 4-5, 6-4-5 de geçebilirsiniz. 6-4-5-3 de geçebilirsiniz. Diğerleri tercih sebebidir. 2 numaranın start sorunu var. Ben bu gruba yetiştiremez. Yani bu grubu öyle kolay geçemez. Gelir ikinci, üçüncü olur. Startta kalmazsa biraz şansı olur. Yani tutanlar yazsınlar. Şimdi geldik sona ya. Burada size bir bomba tek önerim olacak. Biraz yürek ister bu atı tek atmak. Benim bir tane bu at tekli kuponum olacak. Yarın Tutarsa paylaşırım. Kim bu at? 10 numaralı İşin Aslı. Arkadaşlar, buranın şartına uyan ilk at 10 numara İşin Aslı. Çok güzel kilo boşaltmış. O çocuk çalıştırıyor. Tam mesafesinde koşuyor. Biraz gidişat sıkıntısı var. Ekürüsü büyük ihtimalle yardımcı olacaktır. Ama ön grup içerisinde de konumlanabilir. Çok iyi yarış bekliyorum 10 numara İşin Aslı'ndan. Mutlaka tabelada. Ama ben kazanmasını bekliyorum. En önde olmasını bekliyorum. İşin Aslı ilk sıradan olsun. Benden size bomba böyle son ayağa böyle heyecan kapatıp kapatıp son ayağa gelmek isteyenler atsınlar onu, tek beklesinler. Acayip bir ikramiye verir onunla. Benim ilk atım çok da şanslı grupta. Şimdi dişi grup olması itibariyle gidişat avantajını elinde bulunduran at 3 numaralı Kar Tanesi. Bu at kafaya alacaktır yarın bence. Çünkü öyle ağım şahım önde kaçıp giden at yok. 3 numara çıkar kafaya alır bence. Ben öyle bekliyorum. Tempoları da Aprantisi iyi ayarlarsa 3 numaradan da etkili yarış gelir. Benim ilk rakibim 3 numara Kar Tanesi. Daha sonra 9 numaralı Lady Karşıyaka. Hem üzerindeki binicisi hem atın son form durumu hem kilo boşaltmış olması biraz da olsa. 50 kiloyla bu atın şey yeri burası değil. Yani Lady Karşıyaka'nın handikapı da burası değil. Daha ben çok handikap bekliyordum bu attan. Yani iyi yarışlar bekliyordum. Handikap alır diye bekliyordum. Ama yani sorunlar oldu büyük ihtimalle. Daha sonra Lady Karşıyaka 3. sıradan şanslı atımız. Daha sonra şimdi buradan tercih sebepleri başlıyor. Gelelim 1 numaraya. Arkadaşlar, 1 numaradaki at, 1 numaralı at Forever Justin, bu buranın en iyi atı. Yani bu mesafeyi çok seviyor. Orijini iyi, kazanmışlığı var, iyi grupları geçmişliği var. Kiloyu da kaldırdığı yarışlar var. Üzerinde de Ali Yıldız var. Çok artısı var bu atın. Ön grup içerisinde de koşuyor. Gidişat da yavaş. Öyle de bir artısı olacak. Yarın çok tavşan at yok. Ön grup içerisinde kalacak. Virajdan sonra son 400'lerde yürütmeye başlayacaktır Ali Yıldız. Son böyle 200'de ite kaka bitirmeye çalışacak bir konumda olacak. Rakiplerinde uygunluğuyla kafa burun böyle atabilir. Fotoya bu atı Ali Yıldız. Dördüncü sıradan 1 numaralı at kuponlarda olsun çok at yazanlara. Aşağı doğru bakarak geleyim. Lunar Kör çim, yani kumda yürümüyor. Lunar Kör olmaz. Madame Chernobyl mesafeyi sever. Tam mesafesinde koşuyor. Lakin at Bursa'da Kocaeli'ndeki performansını çok gösteremiyor. Dişi grup olması itibariyle 5. sıradan Madame Çernobil yazalım. Miss Tuana mesafesinin biraz üzerinde koşacak ama çok güzel sprinti var. Kocakaya gibi usta bir jokey var. Çok geride kalmaması lazım bu yarışta kazanması için. Çünkü tempo olmayacak. Ön gruba ne kadar yakın giderse kazanma şansı o kadar artar Miss Tuana'nın. Zaman yani sprintini iyi yerde ayarlarsa, çok da beklemezse Miss Tuana da kazanabilir. 8 numaralı çok formsuz. Yani bunun tekrar tutunmasını bekliyoruz. Form tutmasını bekliyoruz. Love Cure dedim, çimci. Yani tam mesafesinde koşuyor ama bu at kumda olmadı. Bilmiyorum, yarın son sıradan yazmak isteyen yazsın. Hellstorm yarış görecek. Galopları yetersiz. Arası var. Yarış görecektir. Basbalya'ya gelince Basbalya buranın niyatı. Neden en son söyledim? Ben mesafeden dolayı. Mesafeyi yapabilir. Anne hattı Siripekan uzunları çok iyi koşan atları verdi kendi. Çok iyi koşardı uzunu. Amerikalı da kaba kumu uzunu yapabilir. Yani mesafeyi Basbalya da yapabilir. Son sıradan Basbalya'yı da söyleyelim. Yarın AGF'de de plase çıkar Basbalya ya da favori çıkar. Ama kısa kısa da çok iyi bu at. Yani uzunda Cem Altun'la son sıradan Basbalya demiş olalım. Ama ben 10 numaradan inanılmaz yarış bekliyorum. 10 numara benim tekim olacak. Bu atın üzerine bir oyun kuracağım. Sonraya şey bırakmadan ne derler. Ya bu atı görecek şekilde bir kupon yapacağım, sonraya getireceğim. Rakiplerimize söyledim. Tercih sizin arkadaşlar. Birkaç tane alternatif tek önerdim. Hepsinin de geliri var. Çalışmalarımızda iyi yaptığımı düşünüyorum. Herkese şimdiden bol şans. Yarın şans yanınızda olsun. Yarın bu atlarla Bursa bir iyi para verir. Mutlaka değerlendirin. Çok at yazsanız bile kafada 10 numara mutlaka her kuponunuzda olsun son ayakta. Bu 10 numara işin aslı yarın ortalığı karıştırabilecek bir performans sergileyecek. Ata çok güveniyorum. Hemen kısaca banko olabilecek atları tekrar söyleyeyim size. Kafada 2 at, 3-4. Yani ikisinden biri çok iyi, ikisini de iyi koşacaktır da ikisinden birini kazanmasını bekliyorum ben. Rakiplerini söyledik. Kafa biraz daha diğer meydana göre zor. Burada Basket benim alternatif banko önerdiğim at. Rakiplerini yine söyledim. Basket'in avantajı var burada biraz. Burada Dağın Ateşi veya Kayaların Fatih arasında seçebilirsiniz. Ben Dağın Ateşi'ni seçerdim.
Burada Pelitli'nin kazanmasını bekliyorum. Bu at üzerine oyun kurabilirsiniz yine. Yine burada arkadaşlar 6 numara Kurtel'in atı orijini itibariyle buradaki atlardan sınıf bir at. Yani bizim atçılığımızda bir kısrak sıkıntısı olduğu için böyle yurt dışından iyi kısraklar geldiği zaman, iyi atlar geldiği zaman bir böyle baskınlık kuruyor direkt. Ya bunların diğerlerinin hepsi bizim yerli üretim, yerli atlarımızdan olan taylar. O yüzden böyle aşırı iyi bir at yok burada. Altının kalitesiyle burayı ben yine silip süpürmesini tahmin ediyorum. Rakiplerini söyledim. Son ayak tek atıyorsanız birinci altı için 10 numara işin aslını önerdim. Gidişat yani avantajları var. Kilo boşalttı. Tam şarta uyan at. Mesafesinde tam iyi form tuttuğu aylara yine geldi. Birçok ihtimal şeyi var, şansı var işin aslının. Rakiplerini de önerdik. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Bakalım yarın tahminlerimiz nasıl olacak? Değerlendirme videosuyla yine karşınızda olurum. Herkese iyi geceler, iyi şanslar diliyorum.